Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz, 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü, işçinin, emekçinin bayramı nedeniyle açıklama yaptı. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz yaptığı açıklamada, ülkemizde ve dünyada tarih boyunca aklı, bilgisi ve alın teri yani emeğiyle dünyanın tüm güzelliklerini ve uygarlığı var eden emekçilerimizin bayramı kutlu olsun. 1 Mayıs 2020'de dünyada ve Türkiye'de gerek halkın sağlığını, gerekse toplumsal ve ekonomik yaşamı derinden etkileyen Covid-19 salgını ile karşı karşıyayız. 1 Mayıs bayramımızda meydanlarda olmasak da umutlarımızla, bilincimizle ve dayanışmamızla bir aradayız. Covid-19 salgınıyla tüm dünyada insanlık tarihinin en büyük felaketlerinden birini yaşamaktadır. Milyarlarca insan toplum sağlığını tehdit eden salgın tehlikesi altındayken yüz binlerce insan hayatını kaybetmiştir. Ekonomik sistem çökmüş, milyonlarca insan işini ve gelirini kaybetmiştir. Dünyada ve ülkemizde halkın sağlığına değil, savaşa ve sermayenin daha çok büyümesine ayrılan kaynaklar bugün insanlığı büyük bir felaketle yüz yüze getirmiştir. Milyarlarca dolara uçak gemileri, savaş filoları, nükleer füzeler üreten sistem halkına birkaç kuruşluk maskeyi bile temin edemez duruma gelmiştir. En temel korunma malzemeleri, sağlık gereçleri bulunamamaktadır. Daha çok kar hırsıyla dünyadaki yaşam kaynaklarını sömüren maden işletmeleri, termik santralleri, nükleer santralleri, HES'ler ve doğadan uzaklaşan üretim modelleriyle doğayı katleden, insan emeğini sadece basit bir meta olarak gören emek sömürüsüyle kapitalist sistem insanlığın geleceğini tehlikeye atmıştır. 1980 sonrası ülkemizde de tüm ağırlığıyla uygulanan neoliberal politikalarla tüm savunma sistemleri, sendikalaşma ve örgütlü mücadele hakları yok edilen insan emeği ağır bir sömürü altında alınmıştır. Bugün Covid-19 salgını altında en ağır bedeli ne yazık ki yine emekçiler ödemektedir. Evde kal diyerek toplumun korunmaya çalışıldığı salgın döneminde zorunlu olmayan sektörlerde çalışmaya ve üretime zorlanan emekçiler büyük bir bulaş riskiyle karşı karşıdır. DİSK'in araştırmasına göre emekçiler arasında korona pozitifliği ve can kaybı toplumun 3 katından fazladır. İşten çıkartmaların yasaklanmasına rağmen ücretsiz izinler, kitlesel işten çıkartmalar ile işsizlik ve gelirsizlik dayatılmaktadır. Emekçiler kısa çalışma ödeneği olarak aylık 1168 lira ile yaşamaya mahkum edilmektedir. Kapatılan sektörlerde kayıt dışı çalışarak geçimini sağlayan milyonlarca emekli ise açlığa ve yoksulluğa terk edilmektedir. Yıllardır işçilerimizden kesilen paralarla oluşturulan işsizlik fonu bugünler için gereklidir. Saray iktidarı tarafından boşaltılan işsizlik fonu yıllardır vergi ödeyen, İktidarın binlerce lüks makam arabalarını, uçaklarını, saraylarını finanse eden halkımız salgın döneminde kaderine terk edilmiştir. En basit koruyucu araç olan cerrahi maskenin bile temin edilmediği ülkemizde halkımız ve emekçilerimiz salgında kaderine terk edilmektedir. İthalata dayalı neoliberal tarım politikaları ve yüksek girdilerle üretemez hale gelen tarım sektörü ise insanlığı kıtlık ve açlık riski doğurmaktadır. Hastayı müşteri olarak algılayan, sağlık sistemini özelleştirmelerle sermayenin kar hırsına bırakan paran kadar sağlık diyerek koruyucu sağlık hizmetlerini ve toplum sağlığını hiçe sayan neoliberal sağlık sistemi ne yazık ki insanlığı büyük bir trajediyle yüz yüze bırakmıştır. Ülkemizde kurulmak istenen tek adam rejimi ve saray iktidarı anayasa hükümlerine aykırı, temel hak ve özgürlükleri tanımayan, muhalefeti yok sayan otoriter yönetim tarzıyla ülkemizi büyük bir felakete sürüklemektedir. Halkına hesap vermeyen, bedeli açıklanmayan her yıl milyonlarca lira aktarılan kamu özel işbirliğiyle özel sermaye yaptırılan kullanıcı garantili otoyollar, köprüler, havalimanları ve şehir hastaneleriyle halkımızın bugünü ve geleceği ipotek altına alınmıştır. Toplumun yoksulluk ve işsizlikle ezildiği bu günlerde kimsenin kullanmadığı bu yol ve köprülere hala para aktarılmaya devam edilmektedir. Saray iktidarının itibardan tasarruf olmaz denilerek uygulanan israf politikaları halkımızı daha da yoksul bırakmaktadır. Halkına destek olacak yerde ağır elektrik, doğalgaz ve su faturaları ile halkımızın yoksulluğu ağırlaştırılmaktadır. Belediyelerin halkıyla dayanışması hesaplarına el konarak engellenmeye çalışırken yandaş dernek ve vakıflar halktan bağış toplamaya devam etmektedir. Korona krizi bahane edilerek çıkartılan infaz yasası ile ifade özgürlüğü yok sayılarak tutuklanan gazeteciler, muhalifler ve siyasi tutuklular tahliye edilmezken mafya babaları, çeteler, şiddet ve tecavüz suçluları tahliye edilmiştir. Bunun bedelini çocuklar ve kadınlar hayatlarıyla ödemektedir. Büyük bir salgın yaşadığımız bu günlerde artık şu kesinleşmiştir ki insanın geleceği doğmalar değil, akıl ve bilimle kurulacaktır. Kamucu, çağdaş, laik ve bilimsel eğitim ülkemizde ve dünyada insanlığın geleceğini aydınlatacaktır. Akıl, vicdan ve bilimin önderliğinde kurulacak temel hak ve özgürlükleri, demokratik katılımı, laik, çağdaş, bilimsel eğitim, insan hayatını koruyucu sağlık hizmetleriyle toplum sağlığını önceleyen bir sistem insanlığın geleceğini kurtaracaktır dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Kütahya İl Başkanı Doktor Zeliha Aksaz Şahbaz şunları söyledi.
Ekonomik sistem çökmüş, milyonlarca insan işini ve gelirini kaybetmiştir.
Dünyada ve ülkemizde halkın sağlığına değil, savaşa ve sermayenin daha çok büyümesine ayrılan kaynaklar bugün insanlığı büyük bir felaketle yüz yüze bırakmıştır. Milyarlarca dolara uçak gemileri, savaş filoları, nükleer füzeler üreten sistem halkına birkaç kuruşluk maskeyi bile temin edemez duruma gelmiştir. En temel koruma malzemeleri, sağlık gereçleri bulunamamaktadır. Daha çok kar hırsıyla dünyadaki yaşam kaynaklarını sömüren maden işletmeleri, termik santralleri, nükleer santraller, HES'ler ve doğadan uzaklaşan üretim modelleriyle doğayı katleden, eğitim, insan emeğini sadece basit bir meta olarak gören emek sömürüsüyle kapitalist sistem insanlığın geleceğini tehlikeye atmaktadır. 1980 sonrası ülkemizde de tüm ağırlığıyla uygulanan neoliberal politikalarla tüm savunma sistemleri, sendikalaşma ve örgütlü mücadele hakları yok edilerek insan emeği ağır bir sömürü altına alınmıştır. Bugün Covid-19 salgını altında en ağır bedeli ne yazık ki yine emekçiler ödemektedir. Evde kal diyerek toplumun korunmaya çalışıldığı salgın döneminde zorunlu olmayan sektörlerde çalışmaya ve üretime zorlanan emekçiler büyük bir bulaşı riskiyle karşı karşıyadır. DİSK'in araştırmasına göre emekçiler arasında korona pozitifliği ve can kaybı toplumun 3 katından fazladır. İşten çıkartmaların yasaklanmasına rağmen ücretsiz izinler, kitlesel işten çıkartmalar ve işsizlik ve gelirsizlik dayatılmaktadır. Emekçiler kısa çalışma ödeneği olarak ayda 1168 lira ile yaşamaya mahkum edilmektedir. Kapatılan sektörlerde kayıt dışı çalışarak geçimini sağlayan milyonlarca emekçi ise açlığa ve yoksulluğa terk edilmektedir. Yıllardır işçilerimizden kesilen paralarla oluşturulan işsizlik fonu bugünler için gereklidir. Saray iktidarı tarafından boşaltılan işsizlik fonu yıllardır vergi iktidarın binlerce lüks makam arabalarını, uçaklarını, saraylarını finanse eden halkımız salgın döneminde kaderine terk edilmiştir. En basit koruyucu araç olan cerrahi maskenin bile temin edilmediği ülkemizde halkımız ve emekçilerimiz salgında kaderine terk edilmektedir. İthalata dayalı neoliberal tarım politikaları ve yüksek girdilerle üretemez hale gelen tarım sektörü ise insanlığı sektörüyle insanlık kıtlık ve açlık riskiyle karşı karşıya kalmaktadır. Hastayı müşteri olarak algılayan, sağlık sistemini özelleştirmelerle sermayenin kar hırsına bırakan paran kadar sağlık diyerek koruyucu sağlık hizmetlerini ve toplum sağlığını hiçe sayan neoliberal sağlık sistemi ne yazık ki insanlığı büyük bir trajediyle yüz yüze bırakmıştır.
Ülkemizde kurulmak istenen tek adam rejimi ve saray iktidarı, anayasa hükümlerine aykırı, temel hak ve özgürlükleri tanımayan, muhalefeti yok sayan otoriter yönetim tarzıyla ülkemizi büyük bir felakete sürüklemektedir. Halkına hesap vermeyen, bedeli açıklanmayan, her yıl milyarlarca lira aktarılan kamu özel işbirliğiyle özel sermayeye yaptırılan kullanıcı garantili otoyollar, köprüler, havalimanları, şehir hastaneleriyle halkımızın bugünü ve geleceği ipotek altına alınmıştır. Toplumun yoksulluk ve işsizlikle ezildiği bu günlerde kimsenin kullanmadığı bu yol ve köprülere hala para aktarılmaya devam edilmektedir. Saray iktidarının vardan tasarruf olmaz diyerek uygulanan israf politikaları halkımızı daha da yoksul bırakmaktadır. Halkına destek olacak yerde ağır elektrik, doğalgaz ve su faturaları ile halkımızın yoksulluğu ağırlaştırılmaktadır. Belediyelerin halkıyla dayanışması hesaplarına el konarak engellenmeye çalışılırken yandaş dernek ve vakıflar halktan bağış toplamaya devam etmektedirler. Korona krizi bahane edilerek çıkartılan infaz yasasıyla ifade özgürlüğü yok sayılarak tutuklanan gazeteciler, muhalifler ve siyasi tutuklular tahliye edilmezken mafya babaları, çeteler, şiddet ve tecavüz suçluları tahliye edilmiştir. Bunun bedelini çocuklar ve kadınlar hayatlarıyla ödemektedir. Büyük bir salgın yaşadığımız bu günlerde artık şu kesinleşmiştir ki insanlar, insanlığın geleceği dogmalar değil, akıl ve bilimle kurulacaktır. Kamucu, çağdaş, laik ve bilimsel eğitim ülkemizde ve dünyada insanlığın geleceğini aydınlatacaktır. Akıl, vicdan ve bilimin önderliğinde kurulacak temel hak ve özgürlükleri, demokratik katılımı, laik, çağdaş, bilimsel eğitim, insan hayatını, koruyucu sağlık hizmetleriyle toplum sağlığını önceleyen bir sistem, insanlığın geleceğini kurtaracaktır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu ülkenin gençleri, emekçileri ve kadınlarıyla birlikte sarayın değil, halkın iktidarını inşa edeceğiz. Ülkemizde demokrasiyi, temel hak ve özgürlüklerini, kamucu sosyal güvenlik sistemini kuracağız. Emeğin en yüce değer olarak kabul edildiği ve sendikal örgütlenmeyle emeğin haklarının korunduğu, doğamızın, dağlarımızın, nehirlerimizin, ormanlarımızın, yaşam kaynaklarımızın tahrip edilmediği, her türlü ayrımcılığa, cinsiyetçiliğe ve ötekileştirmeye karşı eşit yurttaşlığın, yurtta ve dünyada barışın mimarı olacağız.